Cumhur İttifakı'nın karşısında kimler var? Zillet İttifakı var. İllet İttifakı var. CHP demek çöp demektir. CHP demek çukur demektir. CHP demek çamur demektir. Bunlar böyle. Bunlar çürük. Bunlar sürtük. Görmedik diyor. Ve ahlaksız. Ve namussuz. Ve adi.
Bir tanesi doktor müsveddesi kalkmış konuşuyor. Hayatında senin acaba inşaatla alakan olmuş mu? Bizim hayatımızda, belediye başkanlığımızda bu inşaatların envai çeşidini yap.
Değerli dostlar, bu söylem değişmeli.
Bir şeye eğer yapıyoruz, yaptık dersek biz bunu yaparız Meral Hanım. Bizim adımıza dikkat et. Benim adım Tayyip. Soyadım da Erdoğan. Erdoğan'a da dikkat et. Tayyip ismine de dikkat et. Konuştuğun zaman buna göre konuş. Konuştuğun zaman buna göre konuş. Yanlış yere maalesef kafanı çarpıyorsun. Dikkat et. Beni kendinle de uğraştırma.
Değerli dostlar, bu tehdit dili değişmeli. Bu sövgü dili değişmeli. Bu da bizim elimizde. Açıklanan listelerden pek hoşnut olmayabiliriz. Oradaki adlardan hoşnut olmayabiliriz. Ancak ilk kez böylesine geniş katılımlı bir birliktelik olmuş durumda. Buna izin verelim. Uçuruma yuvarlanmış olan ülkemiz bir dala tutulmuş durumda. Bu durumdan ancak biz kurtarabiliriz oylarımızla. Şunu söylemek durumundayım. Oy vermeye gitmeyen insanların eleştirilerine artık kulak asmıyorum. Zaten taşın altına elini sokmuyorsa eleştirisinde de samimi değildir. Bu ancak bu rejimin devam etmesine yardımcı olur. Ve ben yazılarımda da söz ettiğim gibi bu düzenden nemalananlar bu düzenin değişmesini istemezler. O nedenle ülkemizi geri almak durumundayız. Söylenecek çok şey var. Bu yorumlarda bunlardan söz edeceğim. Ama önce kendi görevimizi, ödevimizi yapmak durumundayız. Gelecek yorumda görüşmek üzere. Sevgiler, esenlikler.